İsterseniz bu işbirliğinden bize bir bahsedin. Yani sizin şirketinizde bu SAJ arasında nasıl bir anlaşma imzalandı?
Tabii ki biz SAJ bu sene ülkeye giriş kararı aldı ve biz Türkiye'de ilk resmi distribütörleri olarak ilk ve tek bu sene hizmet vereceğiz. Daha bizim için de yeni bir işbirliği, ilk ürünlerimiz yüklendi şu an. Biz de heyecanlıyız. Daha yeni başlayan bir süreç bizim için de taze. Hatta imza törenini de bu fuarda yapıyor olacağız. Ülke müdürümüz Barış Bey'le birlikte yaklaşık bir, bir buçuk aydır görüşmeler sürüyordu. Öncesinde, bu sipariş öncesinde. Şu anda da çok şükür birlikte çalışıyoruz. Hem kendi standımızda gururla ürünleri sergiliyoruz. Hem burada SAJ'ın kendi organize ettiği tarafta birlikte insanlara tanıtımları yapıyoruz. Biz mutluyuz bu süreçten.
Hı hı.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Şimdi size de içeriğini soralım. Yani neyi kapsıyor bu anlaşma?
Bizim genel olarak Çin'de ürettiğimiz ürünlerin Türkiye'deki satışı, bu ürünler nedir? Solar pompa invertörleri, off-grid invertörler, evsel invertörler, ticari çatı invertörleri, depolama ürünleri olarak Eken Çağ Enerji ile bir işbirliğimiz mevcut şu an. Güçlü bir işbirliğine başladık. Kendi teknik ekibimiz bulunmakta. Aynı zamanda Eken Çağ'ın satış kanalları ve teknik ekibinden de yararlanmaktayız. Kendileri zaten hali hazırda Türkiye'de üretimde bulunmaktalar. Biz de aynı altyapıyı kullanarak Türkiye'de işbirliğimize devam etmek istiyoruz.
Hı hı. Yani bu işbirliğindeki hedefleri de isterseniz biraz bize anlatın.
Tabii ki şimdi günün sonunda yaşanan bir komponent krizi var, ürün krizi var ama biz burada güvenilir firmalarla, yani dünya devleri bile burada çok mağdur etti insanları geçen sene özellikle. Çok büyük mağduriyetler yaşandı. Biz burada güven duyduğumuz bir firmayla hem kendi proje tarafımızda hem müşterilerimize hizmet verirken biz zaten toplu şekilde satışlar yapıyorduk. Daha çok işin EPC kısmından ziyade biraz da buna da üretimle birlikte yönelmiştik. Artık bir distribütörlük alma vakti de gelmişti. Bunun doğru noktada SAJ'la buluşturduk. Biz gayet memnunuz. Ürünlerin kalitesinden, aldığımız hizmetten, o tarafta geri dönüş hızından, bunlar bizim için günün sonunda itibarımızı şu çizgi belirleyecek. Bizim de müşteriye dönüş hızımız. Ne kadar hızlı dönersek o kadar aslında kalıcılığımızı sağlayabiliyoruz. Bu sebeple biz birçok süreci çok hızlı aksiyon alabiliyoruz. Hem Çin ekibi hem Türkiye ofisi Barış Beyler bu konuda sağ olsunlar, bizleri çok ciddi destekliyorlar. Her anlamda yanımızdalar. Bu da bizi sevindirerek güvenle işin bu kısmına şarj etmiş oldu.
Sizden de dinleyelim. Hani sizin bakış açınızla hani bu işbirliğinden beklentiniz nedir?
İşbirliğinden beklentimiz öncelikle tabii ki stok, sağlıklı bir stok sağlamak Türkiye'de, müşterilere sağlıklı bir mal akışı sağlamak. İkincisi aslında daha önemlisi satış sonrası servisi. Biz 48 saat içerisinde herhangi bir problemi Ekençağ'la birlikte neticelendirmiş olacağız. Tecrübeli bir ekibiz hem SAJ olarak hem Eken Çağ olarak. Artık yılların verdiği tecrübeyle bu sene hem elimizdeki güçlü malzeme ile, mal ile, ürün ile hem de güçlü tecrübemiz ile tüketicilere iyi bir hizmet vermeyi planlıyoruz.
Biz tabii o konuya değindiği iyi oldu Barış Bey'in. 48 saat içerisinde sorun günün sonunda elektronik bir ürün. Bugün ben hep örneği şeyden veriyorum. Yani Alman arabaların bir kısmı marka da vermeyelim. 1 milyon kilometre mekanik aksamda yol yaparken elektronikte 100 bin, 200 binde çöp olanlar da var. Şimdi bu elektronikte maalesef mekanik gibi bir doğru bir denge sağlamak mümkün değil. Burada günün sonunda arıza olabilir. Biz bu arıza da yerine hemen 48 saatte bunu baştan müşteriye taahhüt ve garantiyle de veriyoruz aynı zamanda. Bu lafta kalmıyor. 48 saat içinde ürünü yenisiyle değiştirip sorun çözülene kadar biz diğer tarafta ürünün yaşayacağı kayıpların önüne geçiyoruz. Bunun için sürekli yedekte ürün bırakıyoruz. Bununla ilgili zaten ilerleyen süreçlerde daha farklı çalışmalar da yapacağız. Direkt lokal bölgelerde alt bayilerimizle daha hızlı aksiyon alacağımız, aynı gün aynı saat içerisinde belki çözeceğimiz çözüm noktalarına da götüreceğiz işi. Bu şekilde devam edeceğiz inşallah.
Bir de isterseniz sizden bir fuar değerlendirmesi de alayım. Nasıl geçiyor sizce fuar?
Bugün ilk gün gerçekten yoğun geçti, özellikle son saatlerde. Artan elektrik fiyatları ve güneş enerjisinin de popülerleşmesiyle birlikte trend bir sektör haline geldi. İlgi yoğundu. Bizim markamız da aslında yeni gibi görünüyoruz ama Türkiye'de zaten 3 yıldır ürünlerimiz çalışır durumda. Bugün aslında müşterilerimizden, Türkiye'de çalışan invertörlerden de geri dönüş aldık. 3 yıldır hiçbir problem yaşanmadığını, firmanın da çok çözüm odaklı olduğuna yönelik bir dönüş aldık ve bu konuşulmaya başlandı fuarda. Bizim için çok önemliydi.
Evet, sizin Tamam, siz ne dersiniz?
İlk gün bizim için önemli geçti. Evet.
Tabii ki SolarEX Fuarı benim için her zaman değer katan tarafta. Ben 2000, Barış Beyler 2014, ben 2015 girişliyim sektör. Hani biz zaten sektörde doğduğu tarihler diyebiliriz aslında ülkede. Biz o zaman hepimiz farklı firmalarda görevler alıyorduk. Ben 2017'de kurduğum şirketi ve SolarEX fuarında sırtımda çanta, kağıt, broşürde hiç unutmuyorum o günleri ve kartvizitimi dağıtarak başladım bu noktaya. Yani o zaman bir stand almak değil, bir katalog bastıracak bütçemiz yoktu cebimizde. Biz bunu gururla da anlatırız her zaman. Şirketim adına benim için de bir gururdur. 2021'de dernek başkanlığımın lansmanı, derneğin lansmanını yaparak aslında burada çıkış noktamızı bugün hem SAJ'la hem de Yeni bir ürünümüz var. Onunla ilgili yine bir patlatma yaptık. Biz SolarEX'in bize uğur getirdiğini düşünüyoruz zaten. Bu tarz çıkışlarımız da hep SolarEX'e denk geldi. Bugüne kadar hep denk geldi. Bugünden sonra da biz denk getiriyoruz. Çünkü bir uğur ve şans getirdiğini düşünüyoruz bu anlamda bize. Bu şekilde de devam edecek inşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Tamamdır. Teşekkürler.